Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır sanılmaya martaval. Efendim merhabalar. Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah. Ramazan-ı Şerif'in bu güzel gününde biz de şöyle bir temaşa edelim dedik sizlerle karşılıklı ruberu. Ramazan güzel gidiyor inşallah. Bir dua vardı. Gerçi bu duayı benim abim biraz ters okurdu. Nice canlar erişti, erişmeyenlere ne mutlu diye ama duanın aslı nice canlar erişmedi, erişenlere ne mutlu. Ramazan'ı hakkıyla idrak edenlerden eylesin Mevlam. Efendim benim bir arkadaşım var, Karagöz. Müsaade ederseniz onu usulüne göre çağırayım. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi, onunla bir muahere edelim. Biz konuşalım, siz de keyif ediniz. Sizlerin gönlü de safaya olsun. Müsaadenizle. Yar bana bir eğlence medet. Aman bana bir eğlence medet. Bir yari vefadarım olsa. Gene geldi bak, kafan darsa aşağı iner bollaştırırım. Geliverse şu perdeye o söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese. Hacı Cavcav da benim oğlanın burnunu yese. Ya Karagöz'üm aşağı gel de konuşalım biraz. Bak Ramazan-ı Şerif'in güzel günündeyiz. Ne konuşacağız? Mesela ben sana mani okurum. Ondan sonra sen de dinlersin. Nasıl mani? Mesela davulumun ipi kaytan, ben vazgeçmem asla baldan. Ey ağalarım, beylerim, Ramazan-ı Şerif geldi, hoş geldi baştan. Allah Allah, bu mani mi oluyor? Evet mani oluyor. Ne olacak şimdi? Ben sana mani söyledim. Aşağı gel aşağı. Hadi geldim hoppala cuppala güm. Mani söyledin, ne oldu? Efendim mani söyleyince adaptandır, adettendir, harçlık verilir. Allah Allah, ben sana para vermeyeceğim ki. Niye okudun? Gel benim evimin önünde mani oku mu dedim ben sana. Ya Karagöz'üm, Ramazan'ın adetlerinden sadece latife olsun diye. Latife kim? Ne demek latife kim? Diyorsun ya işte latife gelsin diye. Yahu şaka olsun diye, şaka. Aa, şaka olsun diye, tamam. İyi de boş boşuna şaka yapmak da insanın beynini yorar, dilini yorar. O nefesi boşa harcarsın. Anlamadım. Bak Hacı Cavcav, hep sen bana diyorsun ya orucu tutarken her şeye dikkat etmen lazım diye. Canım dilin de orucu vardır demiştin geçen gün. Dilin orucunu bana tarif etmedin. Ha güzel, evet doğru, haklısın. Dilin orucu zikirle meşgul olmaktır. O zaman kulağın orucu? Kulağın orucu da ettiğin zikri dinlemektir. Ha güzel, başka? Kur'an-ı Kerim dinlemektir. Başka? Efendime söyleyeyim güzel sözler dinlemek, kelamı kibarları dinlemek, latif kelamları dinlemek. Başka? Yahu başka başka diyorsun, bir de sen söyle. Ben sana söyleyeyim mi bak, sen bana bunları söyledikten sonra ben gittim, araştırdım.
Efendime söyleyeyim, birkaç kişiyle daha konuştum. Bak bu Hacı Cavcav sadece dilin orucu, gözün orucu, kulağın orucu diye sınırlama. İnsan Ramazan-ı Şerif'te baştan ayağa kendini sigaya çekmek zorunda. Çok güzel, tamam işte. O zaman bu siga nedir? Nedir? Kulluk vazifesidir. <laughs> Ya hep benden böyle yanlış anlamalar duyacak değilsin. Bazen de böyle hikmetli sözler söylemek geliyor içimden. Ne güzel. O zaman hemen bu hikmetli sözleri bir mani ile tamamlayalım mı? Hayır hayır, aman aman aman. Mani söyleme. Mani söyleme, öyle maniyle uğraşma. Daha sonra bir oyunumuzda manicilik oyununu oynarız seninle. Ben sana bir şey soracağım. Sor bakalım. Şimdi bizi çocuklar da seyrediyorlar. İstersen seninle bir bilmece oyunu oynayalım. Oynayalım. Ama önce sen sor. Hani sen soracaktın? Yok yok, benim bilmecem çok çok güzel bir bilmece. Önce sen sor. Sorayım madem öyle. Hadi bakalım, vakit geçiriyoruz inşallah. Ama güzel olsun. Ne yapıyorsun ya? Düşünüyorum. Allah Allah, sen böyle mi düşünüyorsun? Evet. Bir daha düşünsene. Ya Allah Allah, iki büklüm oluyorsun. <laughs> İlk defa böyle düşünen görüyorum. Ha buldum buldum. Söyle bakalım. Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. <laughs> Hadi bil bakalım görelim. Kolay kolay, ben bunu biliyorum. Turşu fıçısı. Bilemedin. O zaman fıçı turşusu. Bilemedin. Değil değil, hık mık kemküm değil. Ya dur düşünüyorum ben de. Ha buldum buldum. Turşulu fıçı. Bilemedin. Ya bilemedin bilemedin deyip durma bak. Geliyor ama silleyi karagöz. Tepelerim ha. Neymiş? Çok basit aslında. Limon. Ay, anlamadım ne? Limon limon. Limon nasıl oluyor? Yahu fıçıya benziyor ya. Biraz da ekşi olunca turşu oluyor. Ha, tecahülü Arif yaptın. Anlamadım, Arif kim? Yani benzetme sanatı yaptın. Aa, yani evet, biraz öyle oldu. Peki ben sorayım o zaman. Sor bakalım. Benimki biraz eski bir bilmece. Dedemden dinlemiştim. Bakalım bilebilecek mi? Hadi sor. Han kapısından sığmaz. Fındık kabuğuna sığar. Kan kırmızı, süt beyaz. Hayırdır ne oldu? Hayırdır devrelerin mi yandı? Yahu Hacivat'ım ne oldu? Hayırdır? Tabii bilemedin değil mi? Ben bu bilmecenin cevabını sürpriz olarak sonraki bölümlere saklıyorum. Şimdi söylemeyeyim. Ama ben meraktan çatlarım. Hayır hayır. İftar yemeğine davet et, o zaman söylerim belki. İyi tamam tamam. Hadi yine bana yıkıldın. İftar yemeğini ben de yapacağız. İyi tamam o zaman. Ben de sana bilmecenin cevabını söylüyorum. Aslında bilmece kendi içinde. Her cümle kendi cevabı. Han kapısından sığmaz. Kendi kapısından sığmaz han.
Fındık kabuğuna sığar. Yediğimiz fındığı çıkardığımız kabuğuna tekrar koymaya çalışalım, sığar. Kan ne renk? Kırmızı. Süt ne renk? Beyaz. Kan kırmızı, süt beyaz. <laughs> Yani burada bir kelime oyunu var. Zeka oyunu. Han kapısından sığmaz, fındık kabuğuna sığar, kan kırmızı, süt beyaz. Şimdi ben gidiyorum. Sen de akşam iftara tel kadayıfla süt hazırla, aklıma geldi. Canım çekti. Hadi bakalım. Hoşça kal. <laughs> Hadi bakalım ben gidiyorum. Bak ben gidiyorum. Akşama yemeğe geliyorum ona göre. Tamam mı? Tamam tamam canım. Allah Allah. Ya enteresan. Karagöz'den böyle şeyler duymak baya baya şaşırttı beni. Acayip bir bilmeceydi. Neydi? Fındık kabuğuna han kapısı, ondan sonra süt kırmızı, kan... Yok hayır, yanlış oldu. Neyse akşam yemeğe gelin de bir daha sorayım bakalım. <laughs> İlginç bir bilmece. Demek ki neymiş? Eski bilmeceler de insana bir şeyler düşündürmek için yapılmış zeka oyunlarıyla doluymuş değil mi? Aa, benim bildiğim bilmeceler biz biz idik, biz idik, ezildik, büzüldük, bir duvara dizildik mesela. 32 diş ya da yer altında yağlı kayış, yılan. Bunlar çok basit. Aslında insanın zekasını çalıştıran bilmeceleri öğrenmesi de çok güzel. Dur sen akşam yemekte Karagöz'den ben bunu öğreneyim. Efendim fazla söze uzatmaya gerek yok. Yıktım perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. Hoşça kalın çocuklar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşünceye kadar selametle kalın.